Paraguay üzerinden yayın yapıyorum abi de. Ee, o zaman şey veriyor. Söyleyiver. Ee, bitrate'i daha yüksek veriyor.
Aa.
Ayrıyeten Twitch'te... <laughs> Evet, ne yapıyorsun? Aynen bak, açar açmaz direkt bin seksen bilmem ne falan filan geldi direkt, bak gördün mü abi?
Yok görmedim.
Göremezsin çünkü yayını izlemiyorsun.
Niye? Telefon açılıyor oğlum.
Yoksa izliyor musun? Ay
Telefon açılıyor.
Turgut abi yok.
adam. Turgut abi nerede?
Yok. Erco ben çıkacağım yalnız biraz sonra. Ya bu son olsun benim.
Abi bir tane normal atsaydık ya. Ya hadi ben de. O zaman niye yayın açtım la ben? <laughs>
Oh. Ya kendimi iyi hissetmiyorum.
<laughs>
Boğazım çok kötü ya.
Geçmiş olsun abi. O zaman bu son oyunumuz mu?
He.
Zaten saat on buçuk olmuş ya. Yarın kaçta geleceksin sen Volkan abi?
Vallahi yarın he, dokuzdan önce gelemem.
Olsun ya.
Hiçbir şey yapamadım.
Sabah dörtte falan gitseydim belki erken gelirdim de. Canım hiç gitmek istemiyor sabah dörtte.
Aa bir dakika geliyorum. Se- şey anam çağırıyor.
Bu kadar çok hızlı gidiyor. Metreye bir bak, çok hızlı. Nasıl olmuş, nasıl olmuş? Ya silah silah yanında. İki kişi yanında, iki kişi. Arkandan iki kişi geldi.
La adamlar burada la. Volkan abi hemen yanında dört tane adam var ha.
Biz neden izliyoruz?
Dört tane H P var ya.
Erce yok ki.
Aha flash yapalım.
Erce yok ki kardeş.
O seni nereye götürüyor lan?
Erce yok. Erce Erce yok.
Don't give up. Your teammates need you.
Çıktım ben lobideyim. Nereye gitti bu gene?
Geliyorum dedi hemen. La dört numara bizi kaldırsana. Ha oradan konuş.
Çık abi çık çık gel boş ver ya gel.
Çıkıyorum. Çıktım. Birini bayılttım da diğerini bayıltamadım.
Geldim. Kusura bakmayın. Aa öldüm mü lan ben?
Nerede? Bak.
<laughs> Hepimiz mi öldük?
Ha.
Sen ne ara gittin anlamadım ki.
Aa dedim ya. Annem çağırdı, gidiyorum hemen dedim. Çık dedim. Bu ne yapıyor? <laughs>
Bir tanesi de bu şeye sırtını almış şeyi gezdiriyor. Volkan abi gezdiriyor. <laughs>
Kaldırmıyor mu?
Yo, öldürmüyor adamı. Sırtını almış gezdiriyor.
Volkan abi ben yokken neler yaptılar sana böyle ya.
Evet şu anda çok şey oldu.
Hadi.
O ani, ani oldu.
Sıkıntı oldu.
O, o el sayılmaz, o el sayılmaz. Aha o ne la?
Evet evet.
Mehmet abinin tipe bakın.
Ama sen üç kişiyle oynasaydın.
<laughs>
Üç kişi ol. Bastın.
Hmm.
Ben de yok. M ikiyi yaptım.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Ama basıyordum tam ona basıyordum bastım onu.
Bu sona çıkacağım. Ölürüm ölürsem direkt çıkacağım, haberiniz olsun.
Tamam abi tamam anladık ya.
Kızma Volkan abi ya.
Bugünlük yayınımız biraz kısa sürecek. Mükemmel playerlarımızdan FideSako bugün maçlara erken veda ediyor. Selamla bakayım <laughs> yayındakiler abi. Evet selamlıyoruz. Selamlıyoruz. Evet. Teşekkür ederiz kardeşim. Tarayalım biraz. Evet.
Benim üstünde ne var lan? Sarı mı var?
Gör.
Nasıl
Yeşil mi var?
Senin üstünde mavi var abi.
yaptın?
Ha şunlardan mı?
Aynen bunlardan. Bende ne var?
Bende de turuncu bunlardan var.
Şunlardan.
Ee,
Düş, düşman rengi.
O zaman bizdeki tek mavi sensin la abi. O zaman düşman sen misin?
Ee,
<laughs> Komutçu.
düşmanı dışarıda arama kardeş. Düşman içimizde.
Vay. Evet, üç, iki, bir. Let's go, let's go.
Uzaklarda aramam.
Salakça bir atlama.
Çünkü sen içimdesin. Taht kurmuşsun kalbime. En yerinde.
En güzel yerindesin. Birazdan size Volkan abi gitmeden bir şarkı patlatayım da şarkı söyleyeyim.
Evde tek. Aha, aha. Adam karşı eve girdi. Aha. Vallahi beni öldürecek. Kaç. Oğlum kaç. Ha silah verme aman ha. Ha,
Şurada.
Birinci katta abi.
Tamam.
Aha, adamı ya yukarıda vur, adamı yukarıda vur.
bu nereye gitti lan?
Öldü abi öldü o. Aa bir kişi buraya atıyor.
Yo, yo, başka bir daha var. Ömer adam burada kaldı oğlum. Çıkmıyor adam. Ya çıkarsan çık, Allah belanı versin, seninle mi uğraşacağım ya. Oyun amacı sanki adam öldürmek.
Abi öldü o öldü.
Başka indi başka. Onu, onu gördüm de adam taşın altına girdi, daha çıkmıyor.
Vur abi git vur.
Hangisinde?
Aa tam ha şurada.
Çok, çok anlayış anladım.
Oraya gitsene.
Şurada mı? Şunda mı? Ha, bu tarafa bakıyorsun.
Şu evlere girdi ya.
Hangi?
Bak adam öldürüyor beni.
Yok. Yok.
Ne bileyim bot mu top mu? Ahirette iman. Bir bırak ya. Çık git ya.
Ahirette iman. Bir bırakmadın lan. Öyle mi Mehmet abi?
Aynen ya.
Hadi arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> Evet.
Attı burası burada göremiyorum abi.
Evet, bakıyorum buralarda kimsecikler yok.
Uzaklarda aramam. Çünkü sen içimdesin. Ah,
Aslında her yere bunlardan yapsalar çok güzel olurmuş la abi.
en güzel yerindesin.
Bunlardan.
Şimdi artık yalnızım. Ağlamak neye yarar? Zalimin zulmü varsa sevenin Allah'ı var. Dert bende, derman sende. Şunu atalım, şunu alalım. Volkan abi sen nerede? İşte geliyor Mehmet abi, işte geliyor Mehmet abi, Mehmet abi. <laughs> Mehmet abi. İşte geliyor özel harekat.
Abi burada.
Oraya girmişler.
Aha. Hayırdır oğlum?
Vay dangalakları ben.
Bunlar ölmeye bayılmak sanıyor ya.
Adamın da buraya eli alıştığı zaman, aranaya girdiği zaman olmuyor ya.
Şey kutuyu açamadım.
Evet.
Ya bir şey alamadım ya.
Bir bayılmadı lan.
Bu adam.
Daha hala kasıyor kardeş.
Ercan burada bir kutu vardı la. Nerede o?
Şey yoktur abi o kutularda ya.
Ha. Bas.
Rezonlu bölgeye gidelim abi, gelin gelin.
Mermi yok.
Ne istiyor?
He?
Ne istiyorsun ki? Bende daha yelek
Karın mermisi yok ya.
Ne mermisi istiyorsun? beş elli altı mı?
Karın mermisi hangisi ne bileyim ben ya.
Sıkar beş elli altı. Gel atayım buraya. iki yüz otuz beş tane var bende.
üç on beş.
Aha.
Önümüzde atış var.
Evlerde mi?
Nereye attın lan? Attın bir yere.
İleride atmadım abi daha, gel gel.
Ha.
Vurdu bizim adam. Tam böyle arkama atıyorum. doksan beş tane buraya attım abi. Aa adam var. Alt katta adam var. Orada beş elli altı var abi biraz.
on dokuz tane var ha. beş elli altı var. Abi dedi on dokuz tane.
Biraz dedim zaten. beş elli altı var orada, biraz dedim.
Hani bir, bir şarjör bile değil ya.
Orada birisi ölmüş.
Ölü ölmüş.
Geldi.
Ölü. <laughs>
Aa, burada da şurada öldü zaten. Bir yeşil var. Evet. Evet. Evet, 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 evet. Her şey bırakın.
Aa buraya şey yapmışlar ha. Arabayla drop'a kafa atmışlar.
Bu akşamı aç.
He oğlum.
Kelime aç.
Drop atıyor hemen önümüze.
Araba mı geçiyor lan buradan bir yerden? Aa burada adam. Burada abi.
Kaldık burada oğlum.
Ya bu nasıl lan?
Geliyor. Oğlum çok kasıyor burada. Niye?
Evin içinde de varlar. Şu evde de var abi. Şu kaya dolu.
Aha.
Ön eve koştular. Şu eve koşuyor.
Arkaya açılıyor. Arkaya gitti bak.
Annem ya.
Bir tanesi buraya koştu abi.
Tamam onu kapat.
Biri burada, biri sağa koşuyordu. Birisi burada. Birisi burada.
Oy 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 oy.
Yok.
Ölüyorum tabii ne ya.
Onlar seve seve gelecekler abi.
Kanka biri yandan vuruyor, biri sağdan vuruyor. Aha adam gördü.
Haydi. Mehmet abi gelecek mi?
Adam var lan.
Bomba attı. Bu tarafa gel. Ha.
Bizi rushlıyor.
Adam geliyor, adam geliyor.
Gelsin, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sola ayrıldı abi. Ha bak orada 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 orada.
Burada mı lan adam Ali? Emin misin?
Orada aşağıda. Ee, şimdi ne bok yiyeceksiniz? Bak gördün mü? Anam tekliğe dönmüş falan. Oğlum geleceksin, geleceksin. Orada değil, şurada. Uzaklarda arama.
Yok anasını ya. Allah ya.
Aha. Aha arka. Ulan merminin biteceği yere bak ya, bittiği yere. Oğlum ben cover'dayım, nasıl vurdu bu beni?
Yandan vuruyor oğlum, görmüyor musun?
Hayır ben cover'dayım. Beni vurması imkansız ki bunun. Bunda bir sıkıntı var ya.
Bomba attı.
Kaçıyor.
Hiçbir sıkıntı yok.
Var var kaçıyor abi, şurada bak. Şuradaki ağaçta. Şuradaki ağaçta.
Bak abi öldü. Oo.
Arka kaya da gelmiş.
Sağ kaya, sol kaya. <laughs>
Ben sana kalkan atayım da öleyim ondan sonra, sıkıntı yok. Evet, kalkan atsam.
Biri önünden gitti ama.
Don't give up. Your teammates need you.
Yuh.
O nasıl patlamadı la?
Don't give up. Your
Yo artık.
Hadi canım.
Arabaya sıkmıyor, buna sıkıyor.
<clears throat> İkinci olduk zaten son adam.
Vallahi enteresan.
E, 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 lo.
Bu nedir ya?
Tavuk verin be. Tavuk verin be.
Davuk attım sana. Davuk davuk.
Al. Çocuğa da atayım ya. Tavuk atayım. İşte diyorum. Bir şey demedim.
Bir şey demeden, arkamı dönmeden. Volkan abicim devam mı tamam mı?
Ben çıkıyorum, ben yatacağım ya. Benim boğazım çok kötü.
Tamam abim.
Ellerinize sağlık, teşekkür ederim.
Şeyini, şeyleri al istersen, Jujutsu konuşmalarını falan. Şuradan A G'ne atayım. Sonra buradan sohbet et diyeyim.
iki bin metre falan gitti.
Aa sen de öyle mi diyor?
Ne gideceğim şimdi iki bin metre.
Ben de ben istiyorsan girelim.
Yo yo çıkacağım ben abi. Ellerinize sağlık, teşekkür ederim.
Senden ne sağlık.
Biz teşekkür ederiz abi. Yarın akşamüstü mü geleceksin?
Yani yo sekiz buçuk dokuzda anca gelirim ben. Muğla'ya gideceğim yani.
Oo. Tamam abim. Görüşürük.
Aha B P bitti. Olur mu be? Yapılır mı bu be?
Neden aldın?
Ha, toparlayalım. Aa, şeyi aldınız mı?
Ne?
Silah Komiser Grom'un tabancası U C ile alınan şey var. Dur herkese birer tane atayım.
Ne?
Dur bakayım nasıl görünüyor. Önce sana gel bakayım.
Ne?
Önce bir sana atayım. Dur.
Neymiş o tabanca ya?
Şundan ya.
Ha, attım ben ona.
O ne lan?
Para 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 para. Kaçtım.
Haydi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz. Bunları da hızlı hızlı izleyip çıkacağım ondan sonra.
Tamam abi, görüşürüz. Arkadaşlar ben de yayını kapatıyorum.
Yarın geleceksen götüreyim seni.
Nereye la abi?
Hı?
Nereye gidiyorsun?
Muğla'ya.
Aa, elbisen hep o.
Ya, yok be, ne yapacağım ben Muğla'da?
Şey oldu. Takım oldu.
Hafta sonu biraz dinlenek gari çalışmaktan.
Güzel olmadı.
Arkadaşlar bugünlük yayın kısa sürüyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Bye.